Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BIST yüze baktığımızda on bin seksen beş puanın üzerinde hareket ediyor. yüzde bir nokta yirmi beşlik bir yükseliş. Armada Gıda'da yüzde ikilik bir yükseliş var. Ama az önceye kadar sürekli kırk bir T L'nin üzerinde duran, hatta gün içerisinde kırk iki T L'ye yaklaşan hareketler vardı. Şu anda birazcık daha satışlar gelmiş durumda. Sümer Varlık yüzde üç düştü. Çağdaş Cam'da yüzde üç düşüşte devam ediyor. Şöyle Armada Gıda'yla bir başlayalım. Armada Gıda'da beş nokta bir milyon lot alıcılı, üç nokta bir milyon lot da satıcılı. Şu anda kırk doksan kırk doksan iki seviyesinden işlem görüyor. kırk dokuz milyon lot el değiştirdi. Zaten kırk iki milyon lot vardı dolaşımda. iki milyon iki milyar T L'lik bir işlem hacmi var. Şöyle baktığımızda evet, gün içerisinde e, çok volatil bir hareket göremedik aslında. Yani e, halka arz fiyatı kırk lira, en yüksek gittiği seviye kırk iki seksen altı ama kırk iki seksen altıda çok öyle kalamadı. Hemen hızlı bir şekilde aşağıya geldi. Şurada e, kırk iki seviye, yani açıldıktan hemen sonra gitti ve burada e, on elli beşte kırk iki aşağıya geldi anda bir daha tekrardan kırk ikiye gidemedi. Onu da söyleyelim. Ama kırk lira ile e, düzeltiyorum. E, kırk doksan ile e, kırk bir seksen arasında oldu giden bir harekette, yatay bir bantta hareket ediyor. E, şöyle bir yatırımcılar tabii ki trade eden edebiliyor ama öyle çok iyi aşağıya yüzde dört yüzde beş aşağıya gelip tekrardan yüzde beş yukarı gidecek bir trade'lik bir hareketi de göremedim ben açıkçası. Alan taraf Deniz dokuz yüz bin not almış. Garanti yedi yüz yetmiş üç bin not. İş Bankası beş yüz yetmiş bin not almış. Satan kim? Q N B bir milyon iki yüz altmış bin not satmış. Oyak bir milyon lot satmış. Global dokuz yüz kırk bin lot satmış. Ünlü altı yüz yirmi üç bin lot satmış. Burada sanki yani Global, Ünlü, Gedik, Q N B biraz kurumsal taraftan çıkış olmuş gibi yorumluyorum ben bunu. Ama tabii ki de net olarak görmek imkansız. Sümer Varlık'a baktığımızda bugün yirmi sekiz lira en yüksek seviye, yirmi altı lirada en düşük seviye, dört yüz bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot da satıcılı. İş Bankası dört yüz kırk beş bin lot almış. Info yüz on dört bin lot almış. Satan Bankof dört yüz bin lot satmış. Garanti iki yüz kırk altı bin lot satmış. Evet, Çağdaş Cam bugün yine zirve görüldü. otuz sekiz yetmiş hissenin zirvesi ve bugün orası da görüldü arkadaşlar. Dün e, Çağdaş Cam'la alakalı kap videosu çektim. Bakın senaryo birebir gerçekleşti.
Çağdaş Cam'da dün akşam gelen kapla alakalı bir video çektim ve videonun sonunda da Çağdaş Cam yarın için, yani bugünden için nasıl bir hareket eder aynen şu şekilde yorumladım arkadaşlar. Fabrika olursa ben e, şirketin daha da yükselebileceğini düşünüyorum ama şimdilik için şöyle e, fiyatı şöyle teknik olarak bir yorumlayalım. Şimdi hisse otuz beş yetmiş sekizde kapattı. Ee, en yüksek gördüğü fiyatta otuz yedi seksen. Zirveye çok uzak mı? Değil. Zirvesine de çok uzak değil ama bu haberle beraber yüz altmış beş milyonluk sipariş haberiyle beraber yarın ben e, bir yüksekten açmasını bekliyorum şirketin. E, açıldıktan sonra da biraz daha gittikten sonra birazcık geri gelmesini beklerim. Yani tekrardan e, kapanış seviyesine doğru bir hareket yapabilir. Hani teknik olarak e, yorumlayabilecek kadar bir grafiği yok şirketin. Onu da söyleyelim. Senaryo birebir gerçekleşti arkadaşlar. Hatta kapanış seviyesinde yüzde üç de altına gelmiş durumda. Yani çok iyi bir kar fırsatıydı e, burada elinde bulunduran yatırımcılar için, değerlendirebilene de tebrik etmek lazım değerlendirebilenleri. Şimdi Durukan'a bakalım. Durukan'da da yüzde beşlik bir hareket var. yedi yüz elli bin lot alıcılı, altı yüz kırk iki bin lot satıcılı. Ziraat iki yüz yirmi beş bin lot almış. Bankof yüz yetmiş dört bin lot. Vakıf yüz seksen bin lot satmış Durukan'da. Yiğit'e bakalım. Yiğit'te yüzde dörtlük bir hareket var. beş yüz on bin lot alıcılı, bir nokta dört milyon lot satıcılı. İş Bankası sekiz yüz elli bin lot almış. Bankof iki yüz elli bin lot. Satan Garanti iki yüz seksen altı bin lot satmış Yiğit tarafında. Şöyle Özata Denizcilik'te yüz doksan bin lot alıcılı, altı yüz elli bin lot satıcılı. Garanti seksen dört bin lot almış. Info yüz altı bin lot satmış burada. Başka hareket yapanlara bir bakalım. Hatsan'da var yüzde dörtlük bir hareket. dört yüz yetmiş iki bin lot alıcılı, beş yüz bin lot satıcılı. Bankof yüz seksen bin lot almış. Vakıf yüz otuz bin lot satmış. Evet. Halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.